Herkese selamlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Sizlerle birlikteyiz yine, şükürler olsun. Aklımdaki kişiye bir bakacağız, bir yoklamaya çalışacağız. Bakalım neler değişmiş, neler gelişmiş. Ben niyetlerimi aldım arkadaşlarım. Sizler de niyetlerinizi alın lütfen. Hiç vakit kaybetmeden ben başlamak istiyorum. Beni dinleyenlerin aklındaki kişi karşında olsaydı ona ne söylemek isterdin? Ona ne söylemek isterdin? Bir tanesi attı zaten. Aramak istiyorum ama korkuyorum diyor. Aramak istiyormuş ama korkuyormuş. Peki başka? Kimse senin gibi olmayacak diyor. Bundan o kadar eminim. Peki başka? Her gün, her gece seni düşünüyorum. Aklımdan çıkmıyorsun dedi arkadaşlar. Peki başka? Rüyalarımda seni görüyorum dedi. Peki. Kıskanma beni diyor. Kıskançlıkların beni üzüyor, öfkelendiriyor, ayrı düşmemize sebep oluyor dedi arkadaşlar. Peki. Aldık, kabul ettik. Çok açıklama yapmaya gerek yok. Sizi özleyen, rüyalarında gören, sizi sürekli düşünen ve aramak isteyen ama bir o kadar da korkan bir aklımızdaki kişi var. Şaşırdık mı? Hayır. Zaten ne zamandır böyle. Peki. Bakalım. Beni dinleyenlerin aklındaki kişi. Güncelinde neler yapıyorsun? Nasılsın? Hangi enerjilerdesin? Bir söyler misin lütfen? Evet. Bize bir söylesin bakalım. Oh.
Evet arkadaşlar. Şimdi güncelinde aile konularıyla alakalı problemler olduğundan bahsediyor bana. İki durum arasında kalmış. Bazı şeyleri zamana bırakmış, sabır gösteriyor. Bunun sebebi de arkadaşlar kıskançlık olabilir. Ya ailesinden birileri onu kıskanıyor ve bu kıskançlık yüzünden ailesinde bir sarsılma, bir ayrılış, bir kopuş olmuş olabilir. Ailesi siz de olabilirsiniz. Sizi belki ailesi gibi de görüyor olabilir. Yani ilişkinize göre alın arkadaşlar. Tam merkez kartında bir pişmanlık var. Yaşadığı üzüntü var. Başını rahat bir şekilde yastığa koyamama durumları var. Yani iki durumu bir arada idare etmek istemiş büyük ihtimalle. Bunu da becerememiş arkadaşlar. Yani aileden sonra yıkım, yıkımdan sonra pişmanlık geliyor gördüğünüz üzere. Ve bunun temelinde de kıskançlık, kaybetme korkusu, bencil bir davranış biçimi, şüphe, rekabet ve kurgu hissettiren bir ruh hali. Arkadaşlar güncelinde şu anda tamamen ailevi mevzulardan sebep bir yıkım söz konusu. Ve bu duruma sabır göstermeye çalışıyor. Bir şeyleri zamana bırakmaya çalışıyor. Yani güncelini çok hani böyle iyi görmedim açıkçası. Yani varsa ailesi ya da işte evliyse eğer böyle bir insandan bahsediyorsak, yani ailesinde şu anda yıkımlar söz konusu arkadaşlar. Ama şunu da söylüyor olabilir. Hani de sizin için sorduğum, bana ne söylemek istersin diye açtığımda kartlarda demişti ya, kıskançlıklarım beni üzüyor ve öfkelendiriyor. Bunu şu şekilde de yorabiliriz. Eğer ki güncelinde böyle bir mevzu yoksa, bir işte ailesi yoksa, yani ailesi derken herkesin tabii ki bir ailesi vardır ama evli değilse ya da işte bir birlikteliği yoksa şunu bu şekilde algılayabiliriz. Diyor ki yani sen beni kıskanıyorsun. Yani arkadaşlar burada şunu söylüyor da olabilir bize. Diyor ki hani ya ilk kartta demiştik ya, kıskançlıkların beni üzüyor ve öfkelendiriyor diye. Kıskanan kişinin siz olduğunu da söyleyebilirim. Diyor ki beni ailemden kıskandın ve bu ilişkiyi bitirdin.
Ya da bitirmek istedin ya da ben bitirdim. Hani ailemle senin aranda kaldım, tercih yapmak zorunda bıraktın beni. Yani aslında ben hala bir şeyleri zamana bıraktım. Tercih mevzusu yok bende. Sabır çalıştırıyorum hala. Çünkü her gün, her gece seni düşünüyorum. Ben yastığa rahat bir şekilde kafamı koyamıyorum. Ben seni düşünmekten hani deliye döndüm diyebilir yani arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi iki şekilde yorabiliriz bunu. Ama her durum içinde sabır çalıştıran, bir şeyleri yoluna sokmak isteyen ama bir o kadar da korkuları olan bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Dediğim gibi bu kıskançlığı siz olarak da değerlendirebiliriz. Ailesinden kıskanmış olabilirsiniz. İşte annesinden, babasından ya da çevresinden. İlla ailesi olmak zorunda değil. Aile gibi gördüğü bir insandan da bahsediyor olabilir bize. Biz bu yüzden diyor tartıştık, bu ilişkiyi bitirdik ve bu kıskançlıkların beni hem üzüyor hem öfkelendiriyor, ya kararsız bırakıyor. Ben de bazı şeyleri artık zamana bıraktım ve sabır gösteriyorum. Şu anda sabır enerjisi çalıştırıyorum diyor arkadaşlar. Peki. Bakalım bizimle mi ilgili aslında bu mevzu, bu konular? Bir buna bakalım. Beni dinleyenlerin aklındaki kişi. Neler düşünüyorsun beni dinleyenle ilgili? Neler düşünüyorsun? Aklından neler geçiyor? Beni dinleyenle ilgili neler düşünüyorsun? Arkadaşlar, şimdi aklınızdaki kişi aslında merkezinde sizden bir eylem bekliyor olabilir ya da bir fırsat bekliyor olabilir arkadaşlar. Size somut bir şekilde küçük de olsa adım atmak istiyor. Zaten demişti aramak istiyorum ama korkularım var, yapamıyorum diyor. Ve senin gibi kimse olmayacak. Bundan gayet emin. Sen kimsin dediğim dedik. Ayakları yere sağlam basan, ne istediğini bilen, kaliteli bir insandan bahsediyoruz arkadaşlar. Sizler gerçekten öylesiniz. Ve bir o kadar da güçlüsünüz arkadaşlar. Sizin gücünüzden de aynı zamanda korkan, Korkuyor yani arkadaşlar, korkuyor ama bu kıskançlık durumları yüzünden kendini kapanı kısılmış gibi hissediyor. Ve bu yüzden de diyor ki kendimi kapatmak zorunda kalıyorum sana karşı. Ya aslında eylem isteği çok, yapmak da istiyor ama o kadar çok korkuyor ki. Yani korktuğu durumlar ne bilmiyorum ama sizden neden korkuyor onu da bilmiyorum. Belki sevgisinden korkuyor, belki yapabileceklerinden korkuyor. Belki size gelmesi için birçok insanı dağıtması, yıkması gerekiyor. Belki ondan korkuyor. Bilmiyorum ama bir güvensizlik söz konusu size karşı. Aslında kendisi bir güvensizlik yaratırken burada sana gelemiyorum artık diyor. Yani gelirsem neyle karşılaşacağımı bilmiyorum. Belki kapılarını kapatacaksın çünkü o kadar keskin konuştun ki. Yani elini artık masaya, yumruğunu masaya vurdun diyor. Yani ben şimdi çok büyük bir fırsat bekliyorum aslında sana ulaşabilmek için ama yine de söylüyor arkadaşlar. Korkularım var. Gücünden korkuyorum, tavırlarından korkuyorum, sana eylem yapmaktan korkuyorum diyor arkadaşlar. Zihin ve düşüncelerdeki hapis, dar bir bakış açısı, kendini kapatma. Yani bu kıskançlıklar, bu öfke patlamaları, bu sürekli ayrılışlar ve de arkadaşlar aklınızdaki kişinin size karşı duyguları yok değil, var. Hem pişmanlık var net bir şekilde yapamadıklarından dolayı ya da yaptıklarından dolayı altını çiziyorum. Hem de sevgisinden dolayı. Yani o kadar çok eylem isteği var ki içinde. Yani kendisini belki zor tutuyor. Kendisini bu süreçte manipüle etmeye çalışıyor. İşte o o kadar güçlü ki işte neyle karşılaşacağımı bilmiyorum. Belki beni tersleyecek, belki işte aileme zarar verecek, belki bana zarar verecek gibi gibi kendince kafasında arkadaşlar, zihninde kendi kendine kurduğu düşünceleri var. Zaten burada demişti ya, zihin ve düşüncelerdeki hapis. Yani kendisini gönüllü esaret denilen bir durum vardır ya. Ben böyle yerimde iyiyim. Aman düzenim bozulmasın, aman bir şey olmasın. Olacaksa da ilahiden gelsin. Hani ben bir şey yapmayayım. Tamam yaparsam da zaten çok küçük. Yani değnek kraliçesine tılsım prensi geliyor. Ya sana bakar mı? Değnek kraliçesi bu. Yani senin verdiğin küçücük bir şeye de hani kanabilecek bir insan zaten değil ve arkasını dönmüşsünüz arkadaşlar. Arkanızı dönmüşsünüz. Ve bu diyor ki ben ona ne kadar verirsem vereyim yetmeyecek. Ki yetmez zaten. Çünkü zamanında o kadar çok cimri davranmışsın ki bugün verdiğin o ufacık bir işte gülümsemeydi, selamdı, ne bileyim işte sevgi kırıntısıydı. Hiç kimseyi doyurmaz. Yani büyük bir eylem olması gerekiyor ki adam akıllı. Ve bu da adil bir şekilde olması gerekiyor.
Ama bunu yapacak güç var mı? Yok. Korkularına, işte ne bileyim zihnindeki o düşünceleri, kendini sürekli manipüle etmesi, sürekli işte ket vurması duygularına, yani kendince kendini koruyan, sizden koruyor, düşünebiliyor musunuz? Bence kendisini kendisinden korusun. Çünkü böyle bir zihniyette bir insan ne kadar mutlu olabilir ki? Yani sen her gün her gece düşünürsün. Düşündükçe de uyuyamazsın. Yani ne istediğini önce bileceksin. Ne yapmak istediğini önce bir karar vereceksin. Zaten zamana bırakıyor, kararsız, sabır gösteriyor. Neyin sabrıysa bu. Yani dediğim gibi yine korkan bir insan. Yine <laughs> her şeyi berbat eden bir insan. Ve enerjileri Allah aşkına bir değiştir. Yani değişmiyor, değişmiyor. Aynı döngüler içinde dönüyorsunuz arkadaşlarım, dönüyorsunuz. Kendisi de dönüyor, sizi de o döngünün içine katıyor sağ olsun. Peki, beni dinleyenlerin aklındaki kişi, kalbinde neler var? Neler hissediyorsun? Kalbinden neler geçiyor? Beni dinleyenle ilgili neler hissediyorsun? Bir hislerini söyler misin bize? Bari kalbin güzel olsun ya. Ya eylemin güzel değil de bari kalbin güzel olsun. Bari kalbin güzel olsun. Yani kalbe bak. Şimdi arkadaşlar, kalbine tüküreyim <laughs> diyeceğim, olmayacak, gerçekten sinirleniyorum. Diyor ki beyefendi, beyefendi demeyeceğim, özür dilerim. Eril enerji. Diyor ki o değnek kraliçesi ise ben de değnek kralıyım diyor. Ama sadece kendini kandırıyor. Korkak bir değnek kralı mı olur arkadaşım? Ben de diyor değnek kralıyım. Yani kendini bu şekilde tatmin ediyor. Ve arkadaşlar kalbinde bile hala ihanet, arkadan iş çevirme, haksız kazanç. Yani aranızdaki bu durumlardan kendisinin kazandığını düşünüyor.
Ben kazandım diyor. Ben onu alt etmeyi başardım diyor. Ben değnek kralıyım diyor. Ben onu hani bir şekilde üzdüm, kırdım, bilmem ne yaptım artık hani ya ne yaşattıysa. İçinde bunun verdiği bir kendince bir huzur var. Ama o huzur bu huzur işte arkadaşlar. Kendini kandıran, kalben aslında size karşı aşırı derecede, yani değnekler bize arzuyu, tutkuyu gösterir. Aslında size hani ya tutkularıyla gelmek isteyen bir insan var. Bazı şeyleri diyor ki öldürdüm kendi içimde. Yani bu ölüm hani bir dönüşümünü de anlatır bize. Ya arkadaşlar yaptığı haksızlıkları bir daha yapmamak adına bunları değiştirdi, dönüştürdü belki. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi burada haksız bir kazanç var ve haksız yere yani sizinle belki bir çatışmaya girmiş olabilir. Belki sizi işte çok sevmesine rağmen, sizin onu çok sevmesine rağmen kıskançlıktan dolayı belki aranızda bir düşmanlık olduğunu düşünebilir. Ve sizi mağlup ettiğini ve işte kazandığını düşünüyor kalben. Ama diyor ki bunun böyle olmaması gerekiyordu. Bunun böyle olmaması gerekiyordu. Benim onunla istediğim tek şey mutluluktu. Bir araya gelmek, mutluluk ve ben ona kalben hala bir eylem yapmak istiyorum. Ve şu anda acayip derecede arkadaşlar tasalanıyor, kaygı duyuyor, sizi gözetliyor. Yani şu anda tamam biz görüşmüyoruz ama orada ne oluyor? Ya da sizi mutlu görüyor da olabilir arkadaşlar. Diyor ki biliyorum kalben o mutlu, o huzurlu ve acaba beni unuttu mu? Bu ilişki bitti mi? O kadar endişeleniyor ki kaygılanma, kötü bir sonuç alma ihtimaline karşı duyulan üzüntü, endişe, tasalanmak, yani yaptığı, kalben yaptığı hatayı arkadaşlar farkına varıp bunu dönüştürmek isteyen, size kalben bir eylemde bulunmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Fakat siz orada mısınız hala? Bekliyor musunuz? Arkadaşı bekliyor musunuz arkadaşlar? Beklemeyin, <laughs> beklemeyin, beklemeyin. Bence beklemeyin. Yani bunun üzüntüsünü, bunun kaygısını taşıyan bir aklınızdaki kişi var. Ben diyor onunla gerçekten mutlu olmak istedim. Ya bana bu kart hep şeyi hatırlatır. Hiç aslında sevmem bu kartı ama bu aslında bir kutlamadır. Bir araya gelmektir. Arkadaşlarla bir araya gelmektir falan. Bana hep böyle şey gibi geliyor. Yani Osmanlı'nın haremi gibi geliyor. Üçüncü kişiler falan böyle. Hep bunu anımsatıyor ama şu anda bunu tabii ki hissetmedim. Öyle bir hissiyat yok. Olsaydı zaten çenem durmazdı, söylerdim. Dediğim gibi arkadaşlar haksız kazanç sağladığının farkında ve bunu dönüştürmek istiyor. Biz aslında diyor onunla diyor çok iyi anlaşıyoruz.
Biz onunla ruh ikiziyiz. Ya da işte ruh eşi. Yani birbirinizi de hissediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Çok net bir şekilde hissediyor olabilirsiniz. Çünkü bu kartlar dediğim gibi eş ruhları anlatır. Ve size kalben bir eylemde bulunmak istiyor. Bunu net bir şekilde söylüyor ama korkuyor. Yine korkuyor, hala korkuyor. Adım atsam mı atmasam mı? Acaba orada mı değil mi? Aramak istiyorum ama korkuyorum. O kadar güçlü ki korkuyorum. Hani sen değnek kralıydın, niye korkuyorsun? Gelsene. Hani böyle arkadan iş çevirme falan. Gel gel böyle gel. <laughs> Gel böyle gel. Vallahi böyle içimde şey var şu anda. Böyle tutup ağzına iki tokat çakasım var. Çok tuhaf ya vallahi. Neler söyletiyorsunuz insana, neler hissettiriyorsunuz. Şu anda kalbim sıkışıyor inanılmaz derecede. Bir de siz bunu yaşıyorsunuz arkadaşlarım ya. Allah kolaylık versin gerçekten. Peki bir soralım bakalım ya. Yani o kadar çok korkuyor ki ama o kadar korkuyor. Buna rağmen eylem olacak mı? Hadi bakalım değnek kralı. Bir eylemde bulunacak mısın bize? Hadi bakalım. Beni dinleyenlerin aklındaki kişi bir eylemde bulunur musun? Bir eylemin olur mu? Hani şu korkularını yenebilir misin? En çok da bunu merak ediyorum. Yine bir üçüncü kişiler. Azize. Güzel. Güzel. Şu gelmesi olmuyor muydu ya? Evet arkadaşlar. Aklınızdaki kişi diyor ki, şimdi evet bir eylemi olacak tam merkez arkadaşlar. Somut bir şekilde hatta bir eylemde bulunmak istiyor. Bunu ya ortak tanıdığınız arkadaşlarınız var. Birinci ihtimal. İkinci ihtimal ya kendi çevresinden destek alacak size ulaşabilmek için. Üçüncü ihtimalde aynı iş yerinde çalışıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani dediğim gibi burada üçüncü kişilerden destek alarak Sana ulaşmak istiyorum. Sen benim azizemsin. Ya azize kimdir? Evlenecek insandır. Güvenilirdir, sevecendir, şefkatlidir. Ki burada da bunu destekliyor zaten. Sevecen bir tavır, acıyarak ve koruyarak sevme durumu, anne şefkati. Yani belki aranızdaki durum böyleydi. Sizin ona verdiğiniz sevgi böyleydi. Ve belki de onun en çok ihtiyacı olan sevgi türü buydu arkadaşlar. Ya anne sevgisini hiçbir zaman yaşayamamış, belki tatmamış bir insandan da bahsediyor olabiliriz. Ve bunu gerçek anlamda sizde görmüş. Hani anneler hem sever hem döver ya, böyle bir sevgi. Çoğu yerde kıyamayıp, çoğu yerde kızdığınız, azarladığınız bu sevgiden bahsediyor ve ben bunu kaybetmek istemiyorum diyor. Ve kaybetmekten hala çok korkan bir insan var. Ben kaybedemem diyor. Ben ona bir eylemde bulunacağım. Arkadaşlar bu evlilik kartıdır, nişan kartıdır, kutlama kartıdır, bir araya gelme kartıdır. Yani bunu illa işte evleneceksiniz hemen işte düğününüz olacak falan diye tabii ki böyle bir şey söyleyemem. Ama ilişkiyi bir üst seviyeye taşımak olabilir, bir araya gelmek olabilir. İlişkinize göre, durumlarınıza göre alın lütfen. Ve sizinle bir çatı altında olmak isteyen, yani burada dediğim gibi evlilik kartı olduğu için, yani bir araya gelmek istiyor arkadaşlar. Sizinle mutlu olmak istiyor. Yani artık aradaki o kaosu, o kavgayı, o dövüşü, yani o soğukluğun bir an önce bitmesini istiyor. Çünkü sizin şefkatinize o kadar çok ihtiyaç duyuyor ki. Ne demişti? Kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim. Çünkü senden başkası bana bu sevgiyi, şefkati vermedi, veremez. Bir tek sende buldum. Ve ben sana gelmeyeyim de, ben sana adım atmayayım da kime adım atayım? Güzel, güzel. İnşallah da arkadaşlar gelir ama sevgiyle gelir, şefkatle gelir. Yani yine arkadan iş çevirerek falan değil de sizin ona verdiğiniz sevgi kadar, sizin ona verdiğiniz değer gibi. Yani bu şekilde inşallah gelir karşınıza. Yani tek bir ricası var. Ne olur benimle kavga etme, kıskanma beni, kimseden kıskanma ama hep yanımda kal diye bir ricada bulunuyor. Ve bu ayrılıklar gerçekten onu ve sizi de aynı zamanda yıpratıyor. Belki bazı şeyleri kabule geçmenizi de bekliyor olabilir arkadaşlar. Bunun sabrını da kendince göstermeye çalışıyor. Yani onun sizi unutması mümkün değil. Yani mümkün değil. Verdiğiniz sevgi o kadar büyük, o kadar güzel ki ve sizin gibi de kimse sevmeyecek onu. O da onun farkında zaten. Ve bunu kaybetmeyecek, kaybetmek de istemeyecek. Vallahi ben de öyle bir <laughs> seven birisi olsa ben de kaybetmek istemem. Kimse kaybetmek istemez böyle bir şeyi. Yani Dediğim gibi arkadaşlar gelecek eylemlerine dikkat edin. Yani eğer ki doğru geliyorsa, doğru geldiğine eminseniz ve mutlu olacağınızı biliyorsanız arkadaşlar tavsiyemdir. Kart açmıyorum. Hani siz zaten ne yapacağınızı bilirsiniz. Ama geldiğinde mutlak ve mutlak hani karşınızdakinin niyetine bakın. Kendisi için mi geliyor yoksa sizin için mi? Yani sizin için derken yani bu ilişki için mi geliyor? Bu ilişkiye emek vermek için mi geliyor? Yoksa sadece kendini doyurup mu gidecek? Çünkü anne şefkatine ihtiyacı var ya kendisinin. Bu çok önemli onun için. Bunu da bir tek sizden sağlayabiliyor. Hani onu alıp da tekrar aynı şeyleri yaşatmasının bir anlamı yok. Çünkü sizden bir tane var. Kimsenin sizi üzmesine izin vermeyin. Arkadaşlarım açılım bu şekildeydi. Bugünlük böyle. Umarım bütünün en yüksek hayrına olur. Siz nasıl diliyorsanız, nasıl arzu ediyorsanız umarım da öyle olur. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum kocaman. Hoşça kalın.